Nasıl bir ruh hali taşınmasına sebep oluyor. Kim? O kuruma kabul etmeyip kurumdan iteleyenler. Yoksa imanlı insanların bakışı bütün insanlara rahmet, merhamet, sevgiyle bakar. Tam bir adalet mefhumuyla bakar. Yine yırtıcı hayvanların diyor, derileri tabaklanarak çeşitli giyim eşyası yapılacak. Bu tabi bunu yapanların ruh halinin değiştiği zaman dünyaya tam yönelip ahiret içlerinde olmayan zihniyetler için, yoksa dünyadaki nimetlerden herkes faydalanır, o ayrı mesele. Erkekler kendilerini kadınlara, kadınlar da erkeklere benzetecekler. İslam dini kadını kadın fıtratı üzerinde Allah yaratmış mükemmel varlıktır. Kadın kadınlığıyla, erkek de erkekliğiyle mükemmeldir. Kadın erkek değildir, erkek de kadın değildir. Olamaz, olmamalıdır. Büyük bir ortada bir mazeret olmadıkça. Bunun için fıtrat değiştirmeye kalkmak, Allah'ın fıtratını beğenmemekte, işte kıyamete yakın bir defa kabul edilemez bir insanların yanlış bir değişime doğru yönlenmesi, yönlendirilmesi, yanlışı tercih etmeleri. Kadın kadınlığıyla mükemmeldir, bunu bilmelidir. Erkek erkekliğiyle mükemmeldir, bunu bilmelidir. Yine diyor ki, ümmetimin erkekleri kıyamete doğru şişmanlayacak. Yani şişmanlık İslam'da övülmez. İslam vasatidir ve vücutta istisnalar hariç olmak ise genel İslam'ın kabul ettiği vücut durumu ne şişman ne zayıftır. Orta halli olmaktır. Makbulü budur. Faizle alışveriş, rüşvete hediye. Faize alışveriş diyecekler kıyamete doğru ve rüşvete hediye diyecekler. Tefecilik